La ilahe illallah, vallahu ekber, Allahu ekber ve lillahil hamd.
Allah hayırlı kabul etsin. Allah hayırlı olsun.
Allahu ekber, Allahu ekber, la ilahe illallah, vallahu ekber, Allahu ekber ve lillahil hamd. Esselatu
He? Tamam. Aa, böyle misafirler böyle.
Doktor devam etsin.
Ha, devam, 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 böyle devam edin. Devam edin boş yerlere, boş yerlere. Boş yerlere.
Allahu ekber, Allahu ekber ve lillahil hamd. Esselatu vesselam aleyh.
Yenge var, yenge var, derbas.
Derbas, derbas. Derbas verin, derbas verin, verin.
Doktor tamam.
Verin abi, verin.
Doktor tamam geçin abi.
Aa, derbas verin.
Allah iki baştan da razı olsun.
Allah cümle bu günleri bize göster.
Derbas, derbas. Buyurun derbas var, derbas.
Yönetim kurulu üyelerinin hepsinin burada katkısı vardı. Bizleri kırmadıkları için Allah kendilerinden razı olsun. Bir daha ha.
Muhtarlar şeyi tokalaştı, öpüştü diyenleri.
Hocam biraz daha ön tarafa açın abi böyle.
Bana Hasan gel. İki tarafı tokalaştı, öpüştüler onlar.
Zeki zeki.
Hacı var, hacı var, hacı var.
Hacı var, hacı var, hacı var, hacı, hacı.
Aman yok ki. Sinan abi diyor, Hacı İbrahim diyor.
Elleri bir havaya kaldırırsa.
Allah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Allah Hacı Sinan'dan,
Allah sizden razı olsun. Allah iki taraftan razı olsun.
Hacı Murat.
Allah rızası için El Fatiha.
Bu barışla temenni etmesini diliyorum.
Amin.